Merhaba değerli arkadaşlar, Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Uğur Adıgüzel. E artık biliyorsunuz. Şimdi destandan başlıyorum sevgili arkadaşlar. Baktığımız zaman destan neymiş, neyin nesiymiş, özellikleri nelermiş, hangi destanlar önemli, e, e, giriş, gelişme, bilmem sonuç falan filan, bunların hepsini detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Toplumumuz, toplumun zihninde derin izler bırakmış olayların ya da kişilerin olağanüstü özellikler katılarak anlatıldığı edebi bir türe ne deniliyormuş? Destan. Yani savaş, göç, kıtlık gibi toplumu derinden etkileyen bir olayın anlatıldığı, olağanüstü özelliklerin taşındığı, özellikler taşıdığı bir türdür destan. Tamam. Oluşum tarihleriyle ilgili kesin bilgi yoktur. Neden? Çünkü tarihin bilinmeyen dönemlerinde olan bir olayları veya e, konuları işliyor. E, toplumların edebiyatlarının başlangıç türleri genellikle destanlardır. Evet. Kulaktan kulağa, kuşaktan kuşağa aktarılarak gelir, gelirler ve bu sırada değişikliklere, değişikliklere uğrayarak sonradan yazıya geçirilmişlerdir. Anonim ürünlerdir. Arkadaşlar yani şöyle düşünün. Kulaktan kulağa oyununu herkes bilir. Yani sınıfın mesela en ön sırada bir adam ne yapıyor? Bir tane çocuğa diyor ki işte şöyle şöyle bir şey oldu. Öbür sınıf, sınıfın öbür tarafına gelene kadar çok değişiklik oluyor ama genelde böyle çekirdek bir şey öyle kalıyor. Bu da aynı şekilde. Çekirdek olay aynı ama herkes kendine göre değiştirebiliyor. Ve birisi alıyor, diyor ki ben diyor bunu ne yapacağım? Ee, önemli bir eser bu. Önemli bir şey bu diyor. İşte geleceği görüyor o adam mesela. İleri görüşlü bir insan. Diyor ki ben bunları gideyim kaydedeyim, yazayım diyor. Ve o kişi de bilinmiyor. Doğal olarak bu da anonim olmasına e, vesile oluyor. Bu şekilde bir olayı var destanın. Sözlü edebiyat ürünleridir. Evet, bunu söyledik. Olağanüstü olay ve kişilere yer verilir. Bunu da söyledik. Kıtlık, göç, salgın, savaş gibi gerçek olaylardan yola çıkılır. Evet, bunu da söyledik. Ait oldukları toplumun dini ve milli kültürel özelliklerini yansıtır. Evet. Mitolojik ögelere yer verilir. Evet. Epik şiir türünün en eski örnekleri destanlardır. Evet. Doğal ve yapma destan olmak üzere ikiye ayrılır. Bunları da işleyeceğiz. Evet. Şimdi destanlar üç farklı evreden geçerler. Ee, ve bu şekilde oluşurlar. Doğuş, milletleri derinden etkileyen bir olayın ortaya çıkmasıdır arkadaşlar. Yayılma, yani mutlaka bir e, giriş kısmı, yani bir olay olmalı ve bu çekirdek olay gerçek bir olay olmalı ve daha sonrasında zaten olağanüstü ögelerle kapatılıyor sürekli ama o gerçek çekirdek olay aynı kalıyor. Yayılma, olağanüstülüklerle dolu olayların kahramanlarının ağızdan ağıza, nesilden nesile sözlü gelenekle e, aktarıldığı dönemdir. Yani bir olay var, daha sonrasında yayılıyor bu.
Daha sonrasında bu yayıldıktan sonra toplanıyor. Buna da derleme diyorlar. Yani doğuş, yayılma, derleme. Büyük bir halk e, şairin olayları oluş sırasına göre bir bütün halinde yani nazma döküp, nazma derken yani şiiri döküp destanı ortaya çıkarttığı dönemdir diyoruz. Destanlardaki tipler. Alp tipi, bilge tipi, kadın tipidir arkadaşlar. Burada baktığımız zaman nedir? Alp tipi bir cengaverdir. Bilge tipi daha çok yaşlı bir şeydir. Kadın tipi de e, evin reisliğini üstlenen bir e, kadındır, tiptir. Gökbörü Bozkurt motifi, yani birçok destanda böyle bir motif bulunur arkadaşlar. E, Bozkurt destanı, Türeyiş destanı, bunların hepsinde ne var? Bu e, adı üstünde zaten Bozkurt direkt. Direkt adı Bozkurt destanı. Yani o yüzden kurt bizim için önemli bir motiftir. Ağaç, e, ağacın kavuğunda bir çocuk mesela bırakılır falan. Işık motifi, yani sürekli böyle bir ışıkla bir kahraman doğar falan. At motifi, yani kahramanın bir destekçisidir. Rüya, rüyasında mesela geleceği görür falan filan. Bunun gibi böyle özellikleri var bu motiflerin. Kırklar motifi, yani kırk hala bizim için önemlidir mesela. kırk gün, kırk gece falan filan. Mağara, kırkı çıkmak falan. Mağara motifi, yani sığınılan bir sığınak. Pir motifi bir bilge falan. Yani şey gibi düşünün. Ee, Kurtlar Vadisi'ndeki Ömer Baba gibi düşünün. Efendime söyleyeyim, e, Dede Korkut gibi düşünün. Tamam mı? Bunun gibi. E, Türk destanları, doğal destanlar. Altay Yakut dönemi yaratılış destanı vardır. Türklerin ilk destanı olarak kabul edilir arkadaşlar. Sakalar dönemindeki e, e, destanlar Alper Tunga destanı ve Şu destanı arkadaşlar. Hun dönemi Oğuz Kağan destanı ve Atilla destanı. Göktürk döneminde Bozkurt ve Ergenekon destanı. Uygur döneminde Türeyiş ve Göç destanları olmak üzere burada doğal destanlar Türklerin mevcut. Yapay destanlar Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın Üç Şehitler destanı, Çanakkale destanı mevcut. Ceyhun Atıf Kansu'nun Sakarya Meydan Savaşı, Nazım Hikmet Ran'ın Kurtuluş Savaşı destanı, Kuvayi Milliye destanı, Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Şehitleri destanı, Kayıkçı Kul Mustafa'nın Genç Osman destanı, Yazıcıoğlu Ali'nin Selçuknamesi mevcut yapay destanlar arasında. Altuk Yak, e, Altay Yakut dönemi yaratılış destanı Altay Türklerine aittir. Destanda evrenin ve insanın yaratılması, iyilik ve kötülüğün kaynakları, evrendeki düzen anlatılmaktadır. Bu destan yaratılışla ilgili en eski Türk inançlarını Türkler tarafından kabul edilmiş dinlerin özelliklerini de şamanizmin izlerini de <clears throat> ne yapıyor? Taşıyor arkadaşlar. Bunun hikayesini ben okumuştum ama çok uzun olacağı için ben buradan geçiyorum ama buradaki onların özetlerini okuyabilirsiniz. Bu yaratılış destanı arkadaşlar bence çok çok e, güzel bir e, eser. Kesinlikle en azından özetini oku, okursanız bile yani e, çok bir e, Farklı bir bakış açısı var. Kesinlikle deneyin. Sakalar dönemi Şu destanı Makedonya Kralı İskender'in İran üzerinden Türkistan'a yaptığı sefer esnasında Türk hükümdarı Şu'nun halkını ve ordusunu İskender'den korumasını anlattığı destandır arkadaşlar. Alper Tunga destanı <clears throat> devam ediyoruz bu sakalara. Milattan önce yedinci yüzyılda Türk-İran savaşlarında mücadele etmiş başarılı Türk hükümdarı Alper Tunga'nın kahramanlıkları ve mücadeleleri anlatılmıştır burada baktığımız zaman. Daha sonrasında <clears throat> e, baktığımız zaman Hun dönemi, ha burada bir de Alper Tunga'nın İran'daki Firdevsi'nin Şehnamesi'nde geçen adı Afrasyap'tır. Afrasyap. Şöyle biraz özür diliyorum arkadaşlar. Kalem biraz şey yapmış. Senenin sonuna gelmişiz haliyle. Afrasyap. Hun dönemi Oğuz Kağan destanı Hun, Hun hükümdarı Mete'nin <laughs> şimdi böyle bir şey çıktı. <laughs> Özür diliyorum. <laughs> Oğuz Kağan destanı Hun hükümdarı Mete'nin Oğuz Kağan yaşamını, Oğuz Kağan'ın yaşamını, yiğitliklerini yaptığı savaşları, ülkesini genişletmesi ve oğulları arasında bölüştürmesini konu edinmiş. Atilla destanı hüküm, Hun hükümdarı yine e, e, iki tane devlet vardı. Hun, e, Hun e, devleti vardı. Asya Hun devleti ve Avrupa Hun devleti. Asya Hun devleti ve Avrupa Hun devleti arkadaşlar. Atilla'nın savaşları ve kahramanlıklarını anlatıyor. Göktürk dönemi arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Bozkurt destanı olarak da destanda Türklerin bir katliamdan sağ kurtulan bir bebekle onu büyüten dişi bir kurttan türemeleri anlatılmaktadır. Arkadaşlar Göktürk'te bakın. Burada önemli bir nokta var. Göktürk Bozkurt destanı dişi bir kurttan türemeleri. Şimdi bebek savaşta e, kurt tarafından bulunuyor. Onu alıyor. Dereden geçiriliyor. Onu emziriyor. Efendim söyleyeyim büyütüyor çocuğu. Ve sonra kurt bu çocukla, bu erkekle ilişkiye giriyor. Ve bunlardan çocuklar doğuyor. Ve bu şekilde e, Türklerin e, hani Asenalar falan filan diyoruz ya, bu şekilde türedikleri söyleniliyor. Ama Türeyiş destanına birazdan geleceğiz. O erkek bir kurt dişi bir e, kadınla e, ilişkiye giriyor. O yüzden buradaki karışıklık mutlaka bu şekilde önlenmeli. Dişi bir kurt var Bozkurt'ta. Ergenekon destanında da destan bir savaş sonrasında sağ kalan birkaç Türk'ün Sarp dağlarla çevrili bir ovaya sığınmaları, burada çoğaldıktan sonra da dağın demir kısmını eriterek tekrar büyük bir millet olmaları anlatılmaktadır. Uygur dönemindeki Türeyiş destanı. Destanda iki ağacın gökten gelen bir ışığın etkisiyle hamile kalmaları, E, ardından beş çocuk doğurmaları, sonra da bu çocuklardan birini Uygurların hükümdarı olması anlatılmaktadır diyor. Gökten gelen bir ışığın etkisiyle arkadaşlar. Burada e, bir kadın, bir Türk kadını erkek bir kurtla türeyip bunların daha sonrasında hükümdar olmaları falan anlatılıyor. Göç destanı, destanda Uygur khanlarından Gali Tigi'nin ülkesinde kutsal olarak kabul edilen bir kayayı Çinlilere vermesinin ardından yaşanan göç anlatılmaktadır. Yani kutsal bir taş, bir şey de olsa, bir yer de olsa kutsal olarak kabul ediliyor ve daha sonrasında bunun başına gelen şeylerin bunların olduğunu söylüyorlar. İslamiyet'ten sonraki Türk destanları, bakın arkadaşlar. İslamiyet'ten önce ve İslamiyet'ten sonraki Türk destanları kesinlikle karıştırılmamalıdır. Bu şekilde çıkmış sorular var. Çok çok basit sorular gelmesine rağmen buradan kaçırabiliriz. O yüzden Manas destanı, Satuk Buğrahan destanı, Cengiz Han destanı, Cengizname olarak da geçer. Seyit Battal Des- Gazi destanı, hani Kara Murat var diye böyle sürekli savun Kara Murat geliyor falan böyle. Danişment Gazi destanı, Köroğlu destanı, Edige destanı, Seyit Battal Gazi destanı da arkadaşlar bu Battalname de sekizinci yüzyılda geçen e, Bizans ordularıyla mücadele eden bir Arap savaşçı olan Abdullah'ı Abdullah'ın e, hikayesidir aslında. Biz bunu kendimize mal etmişiz. Yani Emevilerin döneminde yaşamış olan bir Arap kahraman olan Abdullah sekizinci yüzyılda Bizanslarla olan mücadeleleri, ama Seyit Battal Gazi destanını biz ne yapmışız? Hani çok benimsemişiz ve kendimize mal etmişiz. O yüzden bizim zannediliyor. Bu şekilde. İslamiyet'ten sonraki Türk destanlarına gelecek olursak sevgili arkadaşlar, Satuk Buğrahan destanı Karahanların Müslüman olma hikayesi ve ilk Müslüman Türk devletinin anlatıldığı bir eserdir. Manas destanı baktığımız zaman Kırgız Türklerinin destanıdır. En uzun destandır. Dünyanın en uzun destanıdır. Destanın, destanda destan kahramanı Manas'ın İslamiyet'i yaymak için yaptığı mücadeleler anlatılmaktadır. Ben öğrenci olduğum dönemlerde dört yüz bin mısradan mı oluşuyordu, beyitten mi oluşuyordu, öyle bir şeydi. Şimdi altı yüz bin arkadaşlar bir e, gibi şey var. Yani iki yüz bin artmış. Danişment Gazi destanı, destanda Battal Gazi'nin soyundan geldiğine inanan Melik Danişment Ahmet Gazi'nin Anadolu'da Müslüman olmayan topluluklarla yaptığı savaşlar anlatılmaktadır. Danişment Gazi yani yine Müslüman olma. Köroğlu destanı on altıncı yüzyılda Ruşen Ali ve Bolu Bey'i etrafında gelişen olaylar anlatılmaktadır. Halk edebiyatında bunu anlatmıştım. Cengiz Han destanı biliyorsun. Cengiz Han'ın kahramanlıkları, yaptığı savaşlar anlatılıyor. Seyit Battal Gazi destanı sekizinci yüzyılda Bizans'a karşı yürüttüğü savaşlarda ünlenen Battal Gazi adıyla bilinen bir Arap kahramanı mücadeleleri Türk kahramanına uyarlanarak anlatılmıştır. Bunu da az önce söylemiştim. Edige destanı Altın Ordu Hanı Edige'nin devletini ayakta tutabilmek için yaptığı büyük mücadeleler anlatılmaktadır. Edige zannedersem arkadaşlar Ee, Cengiz Han'ın dört oğlunun bir devletiydi galiba. Altın Ordu onun bir kahramanı diyorum. Ve geçiyorum. Yabancı destanlara gelecek olursak doğal destanlar, Yunan destanları var. İlyada ve Odesya. İran destanı Şehname. Fin destanı Kalevala. Hint destanları var. Ramayana ve Mahabharata. Alman destanı Nibelungen arkadaşlar. Sümer destanı Gılgamış ya da Gılgameş diye de geçer. Japon destanı Shinto. Rus destanı Igor. Fransız destanı Chanson de Roland. E, İspanyol destanı Legit. İngiliz destanı Beowulf falan. Bu hatta çok sevdiğim bir karakter Anthony Hopkins'in canlandırmış olduğu biraz çizgi karakter şeklinde oynamış oldukları bir destandı galiba. Anthony Hopkins efsane bir sanatçı. Efsane bir oyuncu. Kuzuların Sessizliğini izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Özellikle bu koronavirüsü e, döneminde iyi gelir. Yapma destanlar, İtalyan destanları Kurtarılmış Kudüs, Çılgın Orlando, İlahi Komedya baktığımız zaman, İngiliz destanı Kaybolmuş Cennet, Fransız destanı e, Henriade diye bir eser, Latin destanı Aeneis yani Virgilius'un yazmış olduğu bir eser. Daha sonrasında devam ediyoruz. Burada eserlerimize gelecek olursak, bu parçadaki bilgi, şey sorularımıza gelecek olursak, bu parçadaki bilgi yanlışlığı hangi destanın yanlış bir devlet, Türk devletiyle eşleştirilmiş olmasından kaynaklanmaktadır. Bir bakalım. İslamiyet öncesi Türk edebiyatının en yaygın türü destandır. Bu dönemde yaşamış hemen her Türk devletine hemen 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 her Türk devletinin kendine ait destanları var. Alper Tunga destanı Hun Türklerinin, aa, şimdi dur. Alper Tunga destanı Hun Türklerinin değil, Sakalarında arkadaşlar. Saka diyoruz. O yüzden <coughs> burada baktığımız zaman şu destanı e, Saka Türklerinin Bozkurt falan filan diyor. Buradaki arkadaşlar baktığımız zaman Alper Tunga'dan itibaren bozulmaya başlanmış ve daha sonrasında yayılmış. O yüzden cevabımız Adana diyoruz. Ergenekon destanı Göktürklerin Türeyiş destanı. Bakın hep bir bir şey öncesinden mesela şey yapılmış. Ee, bir dönem öncesinden bahsedilmiş. O yüzden cevap Adana. Diğer sorumuza gelecek olursak aşağıdakilerden hangisi destan türünün özelliklerinden biri değildir? Destan türünün özelliklerinden biri değildir. Bakalım. Kişiler, olaylar, doğal varlıklar gerçek yaşamdaki boyutlarından daha büyük, daha zengindir. Yani bir noktada söyleyebiliriz ama dursun bu. Toplumun ortak duygu ve düşüncelerini yansıtan anonim ürünlerdir. Evet doğru. Genellikle manzum olmakla birlikte nazım, nesir karışık olanlar da vardır. Evet doğru. Yaşanmış olayları anlatım, anlatmaları bakımından tarihi belge kabul edilebilirler. Dursun bakalım bu. Seçkin ve soylu kişilerin eylemleri üzerine kurulmuştur. Evet bunu da söyleyebiliriz ama dursun bakalım. Şimdi arkadaşlar yaşanmış olaylar var. Çekirdek bir olay var. Bunu söylüyoruz ama bunun çok fazla abartıldığını da söylüyoruz destanlarda. Ve baktığımız zaman Tarihi olayları belki ışık tutabilir bir noktada. Çok eski dönemlerdeki böyle karanlık dönemlerde az çok böyle tahmin edilebilir ama bir belge kesinlikle niteliği taşıyamazlar. O yüzden cevabımız Denizli diyoruz ve geçiyoruz. Diğer sorumuza gelecek olursak sevgili arkadaşlar, burada aşağıdaki hangisi Türk mitolojisindeki motiflerden biri değildir? Burada baktığımız zaman arkadaşlar ağacı söylemiştik, rüyayı söylemiştik, ışığı söylemiştik. Dağ vardı baktığımız zaman, bir de ok yay. Şimdi baktığımız zaman demir dağ vardı değil mi arkadaşlar? Ama ok yay yoktu. O yüzden cevabımız Denizli diyoruz ve bu şekilde geçiyoruz. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisinde verilenler sırasıyla getirilmelidir diyor. Ee, savaşta yaralanan bir Türk dişi bir kurt tarafından kurtarılmasının korunup çoğalmasını anlatan. Bakın dişi kurt nerede vardı? Bozkurt'ta. O zaman bozkurt olmayanı sildik mi? Sildik. B ve Ceyhan kaldı. Direkt bitti. Uygur Hakan'ın üç kızını insanoğluyla evlendirmeyi uygun bulmayarak Tanrı'ya kızlarıyla evlenmesi için yakarmasını ve Tanrı'nın bir kurt suretinde görünerek Hakan'ın kızıyla evlenmesini konu edinen, bu da neydi? Erkek bir e, kurt ile bir e, kız evleniyordu. Bu da Türeyiş destanıydı. O yüzden cevabımız Bursa dedik arkadaşlar. Bu şekilde geçtik. Evet, aşağıdakilerden hangisine destan millet eşleştirmesi yanlış yapılmıştır? Bunun gibi çok basit sorular geliyor arkadaşlar. O yüzden çok fazla bunların üzerinde durmayacağım ama Şehname arkadaşlar İranlarındı. Cevabımız Edirne. Biliyorsunuz İran'da biliyorsunuz koronavirüsüyle bayağı bir mücadele ediyor. İspanya'da öyle. İtalya'da öyle. Allah yardımcımız olsun arkadaşlar. Dikkat edelim. Neyse. Legit, İspanyol, Mahabharata Hint, Nibelungen Alman, İlyada ve Odesya'da Yunan destanlarıydı. O yüzden cevabımız Edirne diyoruz ve geçiyoruz diğer sorumuza. Saka Türklerine ait bu destanda Türklerle İranların savaşları anlatılmıştır. E bu da baktığımız zaman Alper Dunga destanıdır. Bitti. Aynı konuyu işleyen İranların milli destanı Şehname'de Afrasiyap diye de yazmıştım ben bunu. Türk Devleti'nin kahraman komutanının adı Afrasiyap olarak geçiyor. Cevabımız Ceyhan dedik arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Aşağıdaki tabloda Türklere ait bazı destanlar ve bu destanların ait olduğu devletler yazılmıştır. Şimdi burada baktığımız zaman sevgili arkadaşlar Yakut ve Altay Türklerinin Yaratılış destanı vardı. Yaratılış destanı olmayanı sildik. Oğuz Kağan destanı Hun destanıdır. Evet. Bozkurt destanı da Göktürklerindir. Cevabımız Ceyhan diyoruz ve bu şekilde e, bu sorumuzu da çözmüş oluyoruz. Şimdi son sorumuza gelecek olursak bu parçanın başına aşağıdakilerden hangisi getirilebilir diyor. Hiçbir destan kahramanı sıradan bir insanın özelliklerine sahip olamaz. Örneğin Oğuz Kağan destanında Oğuz'un doğduktan kırk gün sonra çiğ et yemesi, yürümesi, ata binmesi olağanüstü bir unsurlardır bunlar. Diyor ki parçanın başına hangisi getirilebilir? Destanlarda günlük yaşamdan alınan olayların yanı sıra olağanüstü olaylar büyük bir yer tutar.
Hiçbir destan kahramanı sıradan bir insanın özelliklerine sahip olamaz diyor. O zaman bu getirilemez. Diyor ki destan günlük yaşamdan olaydan olayların diyor. Alınan olayların diyor. Destanlar oluşum, yayılma, derleme aşamalarında geçerek günümüze kadar ulaşmıştır. Hayır. Destanlar milletlerin tarihindeki önemli olaylar üzerinde durulmuştur. Evet, bunu söyleyebiliriz ama şu anda olağanüstülükte. Destanlarda tanrı, yarı tanrı ve insan olmak üzere üç tür kahraman vardır. Hiçbir destan kahramanı sıradan insan özellik özelliklerine sahip olmaz. Falan filan. Birçok destanda baş kahramanlar benzer özellikler gösterir. Ne diyor? Hiçbir destan kahramanı sıradan bir insan özelliklerine sahip olmaz. Örneğin Oğuz Kağan destanında Oğuz Kağan sürekli ee, çiğ et yemesi, yürümesi, ata binmesi olağanüstü özel, olağanüstü unsurlardır. Şimdi arkadaşlar burada C gitti, B gitti, Adana gitti. Neden? Çünkü bunların olağanüstülükle ilgili ya da kahramanlarıyla ilgili bir şey yok. O yüzden biz ne yapacağız? Bunları es geçeceğiz. Destanlarda Tanrı, yarı Tanrı ve insan olmak üzere üç tür kahraman vardır diyor. Oğuz Kağan destanında Oğuz'un doğduktan kırk gün sonra çiğ et yemesi, yürümesi, ata binmesi olağanüstü unsurlardır. Ve bakın dikkat edin. Birçok destanda baş kahramanlar benzer özellikler gösterir. Hiçbir destan kahramanı sıradan bir insan özelliklerine sahip olmaz. Şimdi destanlarda başka kahramanlardan falan bahsetmemiş. Destanlarda tanrı, yarı tanrı, insan olmak üzere üç tür kahraman vardır. Hiçbir destan kahramanı sıradan bir özellik, sıradan insanın özelliklerine sahip olmaz. O yüzden ne yapacağız? Deniz diyeceğiz. Burada daha önce başka bir destandan bahsediyor olsaydı evet bunu söyleyebiliriz. Ama benzer özelliklerinden bahsetmediği için cevabımız Denizli diyoruz ve bu şekilde sorularımızı bitiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Destanı da bitirmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.